Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine LoL atıyoruz ve yanımda Alihan var.
Uzun zaman oldu Samet. Niye?
Evet, uzun zaman oldu bu lafı duymayalı ya da söylemeyeli. Arkadaşlar, hani yaz geldi, biz de bir tatile çıktık diyelim kanal olarak. O yüzden uzun zamandır video gelmiyordu.
Tatile çıkmadı.
Lakin tatile çıkmadık. Biz de dedik ki uzun zamandır video koymuyoruz. Ama kanala da devamlı
Oha lan dur ya. Abi ne oldu?
kanala da sus bir dakika ya, sen anlayacaksın <laughs> bölmeyi böleceksin.
Dur ya.
Dedik ki kanala da video koymamız lazım. Baştan başlayalım dedik. 2. sezon olarak yeniden dönmeye devam karar verdik. Alihan, sen bir şey demek ister misin bu 2. sezon hakkında?
Olmayacak. Programlı bir dönüş olacak.
Evet, programlı bir dönüş. Öyle kafamıza göre video atmayacağız.
Demek istiyorum.
Ya da bir gün video atıp bir gün video atmamak da yapmayacağız.
Ya dur abi, öğrenmeye çalışıyoruz ya. Allah belanı versin. Bu kadar acımasız olma ya. Pis herif.
Arkadaşlar, bu ikinci sezonda neler olacak diyecek olursanız, benim bu oyundaki nickimi yani zibidi DL olarak Twitch'te aratacak olursanız bir kanal bulacaksınız. O kanalda canlı yayınlar olacak. Twitch kanalı. Ya 2 haftada bir ya da arkadaşlar bir haftada bir şeklinde hafta sonları canlı yayınlar olacak. Saat 9 ya da 8'den sonra. Hani 2 haftada bir olacaksa 2 haftada bir cumartesi ve pazar günü saat 8'de canlı yayın olacak. Uzun zamandır video çekmemenin şeyi konuşamıyorum bu arada. Eğer bir haftada bir olacaksa da her hafta cumartesi ve pazar günleri canlı yayınımız olacak saat 9'dan sonra.
Dur.
Canlı yayınlarda biraz özen göstereceğiz. Hani videolarda yeterince samimi olamıyoruz. Ama arkadaşlar her şeyi canlı yayınlarda konuşabileceğiz. Videolarda konuşamıyoruz. Bir de birebir sohbet de her zaman daha iyidir tabii ki. Hani sorularınızı falan çok daha rahat sorabilirsiniz oradan.
Kanal bayağı bir lol ağırlıklı olacak ama.
Evet, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kanal bayağı ama bayağı bir LoL ağırlıklı olacak. Ama eskisi kadar da değil. Başka oyunlar da gelecek.
Abi 2 dakika dur ya.
Başka oyunlar dediğim mesela 60 Second olabilir. Ne bileyim Unturned olabilir. Minecraft olabilir. Böyle böyle böyle.
Ama tabii ki LoL ağırlıklı olacak arkadaşlar. Şimdi 2. sezon çoğu sefer oyun dereceli olacak. Yani artık eskisi gibi normal oyun girip öyle şeyler yapmayacağız arkadaşlar. Dereceli atacağız bu el. Bu sezon. Dereceli de akmaya çalışacağız. Şimdi dereceliler de bir de şöyle bir şey var. Hepsi de dereceli olmayacak tabii ki. Troll girmek istediğimiz maçları normal gireceğiz. Kimse bizim yüzümüzden oyun kaybetmeye hak etmiyor çünkü. Troll girersek eğer dereceli de.
Abi 2 dakika dur ya. Allah cezanı versin.
Bakayım ne diyecektik? Demediğim bir şey kaldı mı? Öğretici videoların yanı sıra da arkadaşlar montaj videoları olacak. Ama montaj videoları hani komik anlar montajı gibi olacak. Öyle artık şey yok. İyi oynadığım yerleri koymayacağım. Hani onları da koyacağım. İyi oynadığım yerleri de koyacağım. Şeyler de koyacağım. Yeni bir montaj stili olarak. Yeni bir montaj stili olarak arkadaşlar arkada müzik, eğlenceli bir müzik ve eğlenceli olan yanlar. Mesela faillerimi falan koyacağım. Ya da Alihan'ın faillerini. Alihan'ın faillerini koyarsak herhalde 4-5 günlük bir video çıkar. Ona takılırız.
Tamam sus. Yarım saatlik çıkardı. 5.
Arkadaşlar bir çarda dereceli oyunlar öğretici olacak. İki çar kasacağız. O öğretici dereceli oyunlarında hani konuşacağım için her zaman tryhard olamayacağım. O yüzden fazla iyi oynayamayacağım. Bir tanesini de arkadaşlar bronzda bırakacağız. Onu bronzdan elmasa çıkarmaya çalışacağız. Pink girdi. Bronzdan elmasa çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden de tryhard olacağı için fazla konuşamayacağım. Sizin de sıkılmamanız için arkaya bir tane şöyle eğlenceli bir müzik olacak. Hafif bir müzik olacak arkada. Ara sıra tabii ki ben konuşacağım. Her zaman da tryhard olmayacağım.
O konuşmazsa ben konuşurum.
Sonra A'dan Z'ye serisi olacak arkadaşlar. Ama A'dan Z'ye serisi bizim kanalımızın stiliyle olacak. Hani nasıl olacak? <clears throat> Mesela ben diyelim ki hadi şimdi Rengar oynuyorum. Rengar. Rengar'ın counter'larını işinin ehli birisi alacak. Mesela Teemo. Rengar'ın 3 tane counter'ı var diyelim. En güçlü counter'larından tabi. Onlara karşı nasıl oynamanız gerektiğini göstereceğim size arkadaşlar. Hani mesela Teemo'yu iyi oynayanlardan bir tanesi gelecek. Ve ben onun karşısında Rengar oynayacağım. Bir normal bir oyunda olabilecek bütün incelikleri düşüneceğiz.
Kombinasyonları düşüneceğiz. Ona göre size bir video çıkaracağız arkadaşlar. Hani mesela ormancı baskını olabilir. Pat ormancı baskını atacak. Yok işte Teemo şurada sıçratabilir falan filan derken yarım saatlik sırf Rengar için bir A'dan Z'ye olacak mesela. Ama tabi sadece Rengar'la geçerli değil, bütün şampiyonlarla alakalı. Yani 130 tane şampiyon varsa bunun 3 katı kadar da öğretici şey olacak. Video olacak arkadaşlar.
Abi yeter ya. Bir kez öldüreyim ya. Bırak ya.
Böyle bir şekilde hani mesela counter'larını şu an Rengar'ın atıyorum. Teemo, Pantheon, Xin Zhao diyelim. Bu 3 karaktere de oynayacağım. Mesela Teemo'ya karşı yarım saat boyunca oynadım. İşin ehli bir Teemo'ya karşı. Bunun bir konusu konulacak. Teemo counter'ına karşı Rengar nasıl oynanır? Şeylerin pratikleri nelerdir falan filan. Hangi komboyu yapmalısınız ya da minyon odaklı mı, işte çalılara fazla girmeli misiniz falan filan, bunları tartışacağız. Bir taraftan da arkadaşlar hani Teemo'sunu yaptık. Yarım saatlik bir video. Ondan sonra bunun mesela Xin Zhao için yapacağım. Xin Zhao counter'ına karşı Rengar nasıl oynanır? Sonra şey yapılır falan filan diye. Tabi sadece Rengar'la da alakalı değil. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Ondan sonra mesela kime geçtik? Yasuo'ya geçtik. Yasuo'nun counter'larına karşı mesela LeBlanc, Brand, Fiora'ya karşı nasıl Yasuo oynanır? Bunun hakkında yani bir karakterin 30 tane arkadaşlar bizde şey olacak. A'dan Z'ye serisi olacak.
Kestim kestim.
Bu A'dan Z'leri böyle çoğaltacağız. Ben bu işin içinden çıkamayacağım. Başka bir şeye geçiyorum. Bunu anladığınızı sayıyorum. Kanalda çoğunlukla evet şey olacak, LoL olacak, bunu söylemiştim. En çok sevilen oyunları Oyun Fabrikası, Zibidinin Oyun Fabrikası kanalında bulabileceksiniz. Yani bizim bu kanalda full LoL olmayacak. Çünkü kanalın ismi hani adı üstünde Oyun Fabrikası. En sevilen oyunları, yani en çok tutan oyunları benim kanalımda da bulabileceksiniz arkadaşlar. Haftalık video programı olacak arkadaşlar. Bizim en önemli etkenlerimizden bir tanesi de bu haftalık video programı. Bir dakika şunu bir keseyim de. Tamam. Haftalık video programında ne yapacağız? Mesela pazartesi dedim. Pazartesi, çarşamba, bir de cuma günleri LoL gelecek. Haftanın 3 günü LoL gelecek dedik. Ondan sonra mesela salı günü 60 Second. Böyle bir oyun var. Ben severim. Bayağı da oynarım. Perşembe günü Ark Survival Evolved gelecek mesela. Cumartesi günü tek bölümlük bir oyun gelecek. Hani tek bölümlük oyun dediğimde ne bileyim bir mesela 60 Second tek bölümlük oyuna gelebilir. Oyun serisine girebilir. Eğer sevilirse bu tek bölümlük oyunlar, cumartesi günü tek bölüm oyun gelecek. Eğer sevilirse bu tek bölümlük oyunlar Bunu şeye ekleyeceğiz. Haftalık programa ekleyeceğiz. Mesela 60 second yükledim ben cumartesi günü. Sonra dedim ki siz bunu çok sevdiniz mesela. Salı günleri de Minecraft oynuyor kanalımızda. Siz de çok sevdiniz 60 Second'ı. Minecraft'ta da o kadar ilgi göstermediniz. Ben salı gününden Minecraft'ı kaldıracağım arkadaşlar. 60 Second'ı salı günü haftalık video programına yükleyeceğim. Pazar günü de aynen böyle olacak. Tek bölümlük oyun olacak. Aynı bunun gibi. Hani bunlar da tek bir bölüm, ilk bakış gibi oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Eğer sevilirse devamı gelecek. <clears throat> Ondan sonra montaj videoları demiştim. Peki montaj videoları ne zaman gelecek? Montaj videoları arkadaşlar çerezlik olacak. Yani onlar hani ne bileyim pazartesi günü akşam gelebilir. Salı günü akşam gelebilir. Her gün onlar gelmeyecek arkadaşlar. Ve programa tabi değil arkadaşlar onlar. Her an gelebilirler. Onlar geldiği zaman video gelmeme diye bir fonksiyon da yok. Onlar işte haftada bir falan gelecek. Ve videoları da etkilemeyecek hiçbir şekilde videoların gelişini. Yeni sezonun arkadaşlar duyurusu böyleydi. Her şeyi duyurmuş olduk. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra yeniden ama yeniden geliyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoyu ben pazartesi günü attıysam arkadaşlar bir hafta boyunca rastgele, ama bakın sadece pazartesi günü attıysam geçerli. Pazartesi günü attıysam yine ben rastgele videoyu koymaya devam edeceğim. Bir hafta boyunca rastgele videolar koyacağım. Ondan sonra pazar günü ise bir tane haftalık video programı çıkaracağım ve buna göre devam edeceğiz. Eğer ben bunu pazartesi günü atmadıysam pazar gününe kadar, hani diyelim ki ben bunu cumartesi günü attım. Pazar gününe kadar kafama göre takılacağım. Pazar günü de şey yapacağız. Bu programı yapacağız arkadaşlar. <sighs> Aynen böyle.
O değil de seni hiç bilmedim şampiyonla kestim lan. Ne biçim 5 lan sen?
Şimdi ortaya gel Alihan. Ortada bir...
Yok bana ne?
Hayır, bitireceğiz.
Hayır.
Videoyu bitireceğiz. Hayır, saldırmayacağım sana ya.
Hayır. Sen öldürürsün.
Hayır, saldırmayacağım. Ya öldürmek istesem öldürürüm zaten. Ultim var, kafanı yorma. Gel. S'ye bas.
Yapacağım.
S'ye bas. Gel oraya, S'ye bas. Dur ben bir şu minyonları bir keseyim.
Niye kesiyorsun oğlum? Al.
Gel çalıya gel. Çalıya gir. Tamam. Şimdi gel buraya. Şimdi evet arkadaşlar.
Abi
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda size birkaç tane duyuru yapmıştık. İkinci sezonun size nasıl olabileceğini gösterdik. Haftalık video programı da dediğim gibi böyle bir şekilde bitecek arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
pis Samet.
Alihan bay bay demeyecek misin?
Görüşürüz. Dedim bile lan ben, sen çok geri kafa.